Eskilerde evlenilecek kadınlar da varmış, eğlenilecek kadınlar da varmış. Ama şu an evlenecek kadın da yok, eğlenilecek kadın da kalmadı. Ortamcı kadınlar var arkadaşlar. Şu an inanın nerede sabah orada akşam. Onu içelim, bunu içelim. Bir kadeh şaraba, içkiye kendimizi verelim. Acıyorum, utanıyorum kadın olduğuma. Sizleri görünce utanıyorum. Erkeklere de kızıyorum. Size dua eden, sizi bekleyen, size çocuk veren anne kadınları, eş kadınları harcarsınız, değerini bilmezsiniz, gidersiniz ortamcı kadınlara köle olursunuz. Of! Çok daralıyorum, çok sıkılıyorum. Neden kötü şans hep var? Neden iyi kadınlar hep ağlarken, gözyaşı dökerken, namuslu namuslu evinde otururken veya işinde çalışırken neden ortamcı kadınlarla içmeyi seviyorsunuz? Neden ortamcı kadınlarla eşlerinizi aldatıyorsunuz? Yapmayın. O ortamcı kadınlara da sesleniyorum. Nereye kadar? Çocuk yapın, eşinize sadakat edin, sadık kalın. Ama nerede? Kim içecek, kim sıçacak? Kim bir şekilde hava atacak, değil mi? Lüks arabalarda, rezidanslarda. Ama sonunuz ne oluyor? Ha? Üçüncü sayfa haberler. Yapmayın. Anne babanızı üzmeyin. Evlatlarınıza örnek anne babalar olun. Gözyaşı zordur. Anneleri ağlatmak zordur. Gidin ellerini öpün. Eğer kötü yoldaysanız düzelin. Her zaman zararın neresinden dönerseniz kârdır arkadaşlar. Yapmayın. Evlenin. Eşlerinize sadık olun, sevgi dolu olun, çocuklarınıza örnek olun. Ortamcı kadın neymiş ya? Hı?